AK Parti milletvekili ve aynı zamanda yeni dönem milletvekili aday adayı olan Milletvekili Mehmet Ali Cevheri bayramın ikinci günü ve üçüncü günü de vatandaşları yalnız bırakmadı. Seçim bürolarını ziyaret etti, vatandaşların arasında gezdi, bayramlarını kutladı ve 14 Mayıs'ta yapılacak olan seçim için halktan destek istedi.
14 Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçim çalışmalarını sürdüren AK Parti Şanlıurfa Milletvekili ve Milletvekili adayı Mehmet Ali Cevheri, vatandaşlarla buluşmaya devam ediyor.
Vatandaş listeyi tartışmıyor.
AK Parti listesinde yalnızca kendisine yeniden yer verilen Milletvekili Mehmet Ali Cevheri, sivil toplum kuruluşu ve esnaf ziyaretlerini sürdürüyor. Şanlıurfalıların dertleriyle dertlenen ve kentin sorunları konusunda mecliste aktif rol alan Milletvekili Cevheri, kentte esnafları ziyaret etti. AK Parti iktidarı döneminde Türkiye'de yapılan projeleri halka anlatan Milletvekili Cevheri, vatandaşlardan destek istedi.
Bizler de ürettiğimiz politikalarla sizlere layık olacağız. Sizleri mahcup edecek bir yol izlemeyeceğiz.
Yeni dönemin Türkiye'nin şahlanma dönemi olacağını anlatan Vekil Cevheri, doğru adamın yanında saflarını doğru belirleyen vatandaşlarımı tebrik ediyorum. Bizler de ürettiğimiz politikalarla sizlere layık olacağız sözlerine yer verdi.
Sizleri tebrik ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Gerçekten sizleri tebrik ediyorum. Bugün safınızı belirlemişsiniz. Doğru adamın yanında. Doğru yolda safınızı belirlemişsiniz. Allah sizlerden razı olsun. Bizler de ürettiğimiz politikalarla sizlere layık olacağız. Sizleri mahcup edecek bir yol izlemeyeceğiz. Bir siyaset yapmayacağız. Sizlerle beraber kol kola Allah'ın izniyle bu yolda beraber devam edeceğiz. Ve Türkiye'nin bayrağını bütün dünyada diktiğimiz gibi Türkiye'de de Recep Tayyip Erdoğan'ın bayrağını zirvelere dikeceğiz inşallah. İnşallah, inşallah. Bu şer odak kesinlikle ve kesinlikle Türkiye.